Güzelce kahvaltımızı yaptık. Ben şimdi hazırlanmaya geçiyorum. Öncelikle başıma saracakları size göstermek istiyorum. Şöyle bir topuz tokası. Enseden toplayacağım saçımı ve böyle bir topuz tokası takacağım. Şu bir iç tülbentim olacak. Bir tane şöyle ten rengi iç tülbent aldım ki beyaz beyaz belki gözükür. Hani çok göze batmasın diye. İki tane iç tülbent yapmamın sebebi hem topuz daha sıkı duracak hem de tülbentler kaymayacak. Burada bir tane böyle 2 metre uzunluğunda elbisemin şeyinden parçasından şal var. Şöyle aplikleri takacağım bir anlama. Burada da parça parça kestim. Yine aynı kumaştan belki parçalı bir şekilde yapabilirim diye. Dün biraz denedim. Oldu aslında. Ama tam net o şey yapmadık tabii ki. Uğraşmadık taslak halinde. Sonrasında şurada dünya kadar makyaj malzemeleri var. Ablam ve Fatma'nın getirdiği makyaj malzemeleri de burada var. Şimdi önce ben bir makyajımı yapacağım. Makyajımı yaparken size video çekebilir miyim bilmiyorum. Daha sonrasında başımı beraber yapacağız inşallah. Şimdi arkadaşlar makyajımın yapımına geçeceğim. Öncelikle abla şurada makyaj altı bazımı var, seni göstereyim. Tamam. Evet. Şu arkadaşla temiz cildimi öncelikle makyaj altı bazı yapacağım ki fondötenim ve kapatıcım yüz altıma topaklanmasın diye. Bu da bitti aslında. Bunu da şöyle kullanacağım. Hiç kullanmadım. Baktım bitiyor.
Şu baz da var.
Ha, orada da varmış. Şöyle şöyle kullanıp yüzüme süreceğim. Şeffaf. Ve bu makyajınızın teninize birazcık daha uzun süre kalmasını sağlıyor. Ben aşama aşama kullandığım malzemeleri göstererek size video o şekilde çekebileceğim. Çünkü şimdi başımı açacağım. Biliyorsunuz saç diplerine kadar yapacağım ve kapı böyle çalıyor. Öyle ben bir başlayayım, size aşamaları göstereceğim.
Fatih
Kırmızıya bassana. Kızlar şimdi makyaj altı bazımı yüzüme yedirdim. Sonra şöyle göz altlarıma, hani böyle göz altı morluklarımı kapatmak için şöyle The Balm'ın kapatıcısını kullandım. Bu Fatma'nın da, ondan istedim. Sonra onu da yedirdikten sonra, ama Fatma'nın şöyle bir paleti var ama markası ne? Şöyle bir şey. Bu nişan bohçasındaki paleti. Bununla şöyle göstereceğim. Çok zorlanıyorum bu arada. Şöyle açık rengini göz pınarlarıma, koyu rengini de böyle gözümün katlanma yerlerine göz kapağımın kullanacağım. Yani şöyle göstereyim. Açık yerlerini şöyle göz pınarlarıma, koyu yerlerini de şu tarafa katlanma yerlerine kullanacağım. Daha sonra ten makyajımı yapacağım. Farlarımı sürdüm arkadaşlar. Ablamın şöyle bir stick vardı. Bir de nerede? Yani şöyle gözaltı aydınlatıcısı var bende. Bunların ikisini şimdi kullanıyorum. Şimdi kızlar göz makyajımı yaptım. Gözaltı morluklarımı kapattım. Şöyle hafif yüzüme aydınlık vereceğim stickler kullandım. Bunu da yedirdikten sonra Hemen size şurada gösteriyorum. Abla neredeydi bu fondötenimiz? Fatma'nın vardı ya. Hemen ondan sonra kızlar şununla fondötenimi süreceğim. Arkadaşlar şimdi şununla kontür uyguluyorum. Bir dakika açamadım. Şöyle bir rengi var. Şurada şey yapacağım. Şununla allık kullanacağım. Çok daha doğal ve nude tonlarda olduğu için. Sonra buradan değil highlighter'ı şuradan kullanacağım. Bakın highlighter'ı da allığın renginde kullanacağım. Şimdi ben makyajımı yaptım. Şöyle bir çay molası vermiş bizimkiler balkonda. Bizden gizli çay içiyorlarmış. Ben de hemen kurundum. Çayımı aldım. Bu arada makyajım bitti. Size göstereyim. Şöyle de makyajımı göstermek istiyorum.
Şu an sarı mı duruyor?
Bir şey diyeceğim ya. Şöyle ama videoda fazla koyu çıkıyor. Ama gerçi annemler de dediler fondöteni fazla koyu kalmış diye. Birazcık beyazlatırım olmadı. Takma kirpik taktım. Highlighter sürdüm. Başka da bir şey yapmadım sizden sonra. Evet arkadaşlar ben hazırlandım. Ama başım yapılırken inanın ki video çekemedim. Çünkü biz saat 11'de başladık hazırlanmaya. Saat şu an 1.30. Evde hazırlanınca birazcık böyle şey oldu. Koşturmacalı oldu. Hiç kamerayı elime alamadım bile, öyle söyleyeyim. Başımı da şöyle göstermek istiyorum. Ablam ve Fatma'nın yardımıyla yaptık. Fatma şuradaki saç spreyini verir misin mi? Şimdi ben bunu malzemelerim var. Belki başka bir gün size gösteririm nasıl yaptığımı. Ama şöyle söyleyeyim. Hayal Tünde'nin elbisemin parça kumaşına şeritler kese kese yaptım. İğneledim ve her yaptığımda spreyle dondurdum. Çünkü şifon, özellikle janjanlı şifon olduğu için çok fazla kaydı. Sonrasında bu elbisemin içerisinde bulunan aplikten özellikle istemiştim. Şöyle alnıma koyduk. Bunun da silikon tabancası yoktu. Bir tane çubuk silikon aldım. 2 lira falan da onda fiyatı. Hafif ocakta böyle ısıtıp hemen altına koyup böyle şey yaptık. Son olarak ensemi göstermek istiyorum. Şuradan bir parçayı böyle iğneledim. Alttan saç lastiğiyle lastikleyip onu içeri doğru soktuk hemen ensemden. Ve son olarak bu şekilde hazırım. Ben çok beğendim. Elbisemi boydan şu an gösteremeyeceğim. İçimde bir heyecan kapladı. Ama kafede mutlaka göreceksiniz. Sadece şöyle kollarını göstermek istiyorum. Pelerin model. Bu modeli de özellikle seçmemin amacı zeybek oynayacağız diye böyle kollar çok hareketli ve güzel duruyor. Yalnız size söylemem gereken kötü bir haber var. Dün Can akşam eve giderken motor çarpmış ona ve baldırı çok ağrıyordu. Hastane falan gitmedi. Ağrı kesici kremler, buzlarla biraz daha iyi oldu. Ev çok kalabalık. Şu an iyi tabii, birazcık aksaklık var. Belki zeybek oynayamayız ama kendisi bana oynayabileceğini söyledi. Böyle şimdi herkes hazırlanıyorken ben de kamerayı kapatayım.
Şu anda arabadan indik. Çiftler buluştu.
Evet.
Yan yana durun. Ablamın elbisesi tam boydan.
Hatice bir bakar mısın? Fotoğraf çekeceğim.
Çok güzelsin ya.
Aracın şoförü içeride.
Teşekkür ederim.
Onur abi. Ona söyle aracı biraz öne alsın, buraya çeksin isterseniz.
Şunu al.
Dayıcım.
Vermedi mi?
Girişmeyecek.
Yani bu olabilir, evet.
Sevda abla, Rumeli Hisarı'nın düğün girişi var. O.
Evet. Videoyu da el sallayın. Heyecanlı bekleyişler. Yorumlarınızı alabilir miyim?
Burayı ön planda tutuyor ya.
Yüzük tepsisini İpekçiğimiz tutuyor. Şimdi yüzüklerimiz kesilecek. Yüzüğü Oktay dayım kesecek.
Bir dakika buraya. Bir dakika.
Yok, ben video çekiyorum Merve.
Tamam, herhalde başlıyoruz. Tabii. Öncelikle sayın misafirlerimiz hoş geldiniz. Hatice ve Mehmetcan kardeşimizin bu mutlu günde bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Şimdi bu evliliğe ilk adım olan nişan merasimini müsaadenizle başlıyoruz. İnşallah Allah tamamını hayırlısıyla erdirsin. Bir ömür boyu mutlu olsunlar.
Amin.
O zaman Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey göremiyoruz ama şöyle bir çekilseniz herkes görsün.
Tamam ne yapsın?
Dur bir dakika. Diğer parmak.
Gel.
Bir dakika.
Bu kesmiyor herhalde. Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Bir saniye.
Kes.
Dur. Şimdi getir.
Tamam.
Hatice fotoğraf almanın engeli şey.
Tamam.
Şimdi ablamlar zeybek oynayacaklar.
Fotoğraf kimde? Yakın al biraz. Ah, anam ağrıdı, belim ağrıdı. Sen böyle
Evet, yüzükler kesildi, takılar takıldı. Şimdi bir yemek arası verdik. İşte bu şekilde tabak geldi misafirlere. Patates kızartması, tavuk sote, işte şehriyeli pilav, bir de salata. Daha sonra da içeceklerimiz. Görünüm bu şekilde şu anda. Şu masayı da şu anda işte erkek kardeşim, arkadaşları Ali, dayım, Muhammed, yengemler de ablamla orada. Şu anda da gelin Gelin ve damadımız geliyor. Gelin görümce.
Gelin görümce yakaladım.
<laughs>
Bana diyor ki bir saattir çekilmedik diye kız hiç YouTube videolarına çıkmıyor ama kendisi. Birazdan pastamızı keseceğiz. İkramları gösterdin mi Fatma?
Gösterdim tabii ki.
Karnınız doydu mu?
Doydu. Baklava çok güzeldi.
O zaman doydu. Ben böyle.
Yarasın.
Fotoğraf mı çekiyorsun zannediyorsun? Zoomluyorum.
Doğrultusunda bir eğitmeni aratıp bulabiliyorsunuz ve onlarla sohbet edebiliyorsunuz, konuşabiliyorsunuz. Konuşmalar çok keyifli geçiyor. Ama buna rağmen eğer bir yanlış yaparsanız eğitmeniniz sizi o anda uyarıyor. Aynı
Pastaya doyamadılar. Kaşığı da ağzında bırak.
Şimdi nişan merasimimiz bitti. Çok da güzel fotoğraflar çekindik. Onları videonun arasına koyacağım arkadaşlar. Can ve ailesinde yolculadık. Şimdi biz arabadayız. Şurada mekanın
Sağdan gidince
şu elimi kullanmaya karar verdim. Burada benimle dalga geçenler var.
Sağdan.
Hatice. Şöyle de var. Şöyle Hatice şu tarafta.
Şuradaki falan. <laughs> Dalga geçiyorlar şu an benimle ama şey söyleyebilirim.
Şu tarafta da şey var.
Bilezik çok sevdiğimi biliyorlardı ve ben şey diyordum, böyle takıp şakır şakır yapacağım diyordum. O yüzden herkes benimle şu an dalga geçiyor. Çok güzel bir nişan merasimim oldu. Çok içime sindi. Instagram'dan inanın ki mesajlar yağıyor. Hepsi harikaydı. Fotoğraflardan da anlarsınız zaten. Fatma çekti vallahi videoları. Nasıl videolar çekti hiç bilmiyorum. Eve gidince sizlerle beraber izleyeceğim ben de. Arkadaşlar nişan bitti. Dayımlar, yengemler, herkes evde. Biz nereye gidiyoruz? After party'ye. Şaka şaka. Babamın yanına gidiyoruz. Babam çocuklarına ızgara yapıyormuş. Hepimizi çağırdı. Ali ile Muhammed de iniyor şu an. <laughs> Abla sakin. Evet, onlar da geçiyorlar. Şimdi gerçekten de öyle after party falan yok arkadaşlar.
Arkaya göre şeydir.
Babam nişandan çıkarken dedi ki hadi hep beraber çocuklarla beraber gelin ızgara yapalım.
Ha buradan geri geri çık istiyorsan işte.
Izgara değil mi abla?
Evet, ızgara.
Ay, <laughs> makineyi vurdum. Oraya yemek yemeye gidiyoruz babama. Ablamın çocukları Fatih ve Zehra'yı da babam önden aldı götürdü. Biz de hemen üstümüzü değiştirdik. Annemler, dayımlar evde, onlar beraber yemek yiyecekler. Bir içimiz koca gün oraya gitmek istiyor. Bir içimiz burada kalıyor. <laughs> Yengemler hepsi buradalar ya öyle. Ama olsun, en azından 4 kardeş beraberiz. 5 kardeş. Evet. Arkadaşlar şimdi biz eve geldik. Babamın yanından. Babam şöyle bahçesinden bize nar verdi. Onun bahçesinde bayağı böyle meyve ağaçları falan var. Olmuş da. Daha şöyle bir tanesinin içi açık, şöyle gösterebilirim. Orada yemek yedik, çay kahve içtik. Bayağı oturup sohbet muhabbet ettik. Yani bu kameraya çıkacaktım. Yarın benim çekim var. Aynı zamanda ablama Mertens'den aldığımız ürünleri çekime gideceğiz. Saat şu an 12 ve benim daha bilgisayara oturup bu videoyu montajlamam lazım. Fotoğrafları Can ailesi bekliyor. Onları atacağım. Bizim bütün arkadaşlar, dayımlar falan herkes fotoğraf bekliyor yani. Onları ayarlayacağım. Bilgisayara çıkacağım şimdi. Bu işlemleri yapacağım. Nişan organizasyonu çok şükür ki içime sindiği gibi, böyle istediğim, hayalimdeki gibi hiçbir aksaklık olmadan gerçekleşti.
Anne senin çantanda var mı dedi. Vardı, aldınız mı? Çakmaksız mı aldınız?
Ve bu beni çok mutlu etti.
Herkes çakmak.
Aldığım ürünleri açıklamalar kısmına Instagram adreslerini sabitliyorum arkadaşlar. Oradan linke tıklayarak direkt Instagram'dan profillerini görebilirsiniz. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Son dakikada olsa hepsi birebir yetiştiği için çok mutlu oldum. Çünkü misafirlerime çikolata, sabun ve anahtarlık tuttum.
Fatma. Bak şöyle toplayalım.
Çok güzel bir organizasyondu. Pastam, baklavam hepsi çok güzeldi. Sizlere çok teşekkür ediyorum bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için. Güzel dilekleriniz için de şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun inşallah.
Televizyonun kenarındaydı herhalde.
Hoşçakalın.